Boyutları eşit, kendi içinde türdeş tahta ve demir şekildeki gibi birleştirilerek sıvı yüzeyinden bırakılıyorlar. Sıvı içerisindeki denge durumlarını incelediğimizde tahta ve demirin C seçeneğindeki gibi dengede kalamayacağını söyleyebiliriz. Bunun sebebini incelersek tahta ve demir boyutları eşit olduğundan dolayı aynı hacimdeler ve bu cisimlerin hacim merkezleri tam ortalarıdır. Kaldırma kuvveti de batan kısmın hacim merkezinden etki edeceği için şekildeki noktadan yukarıya doğru etki eder. Bunu şekildeki gibi gösterelim. Aynı hacimdeki tahta ve demirden demir öz kütlesi büyük olduğu için daha ağırdır. Dolayısıyla tahta ve demirden oluşan sistemin ağırlık merkezi demir tarafına daha yakın, yani şekildeki gibi bir noktadan aşağıya doğrudur. Bunu da şekildeki gibi gösterelim. Burada cismin verilen konumda dengede kalabilmesi için kaldırma kuvvetiyle G'nin doğrultularının aynı olması gerekir. Burada aynı doğrultuda olmadıklarından dolayı aynı doğrultuya gelene kadar bu çubuk dönecektir. Yani F K ve G'den dolayı bu sistem şekildeki gibi saat yönünde bir miktar döner ve F K ve G aynı doğrultuya geldiğinde bunun dengesi sağlanır. Buna göre sorumuzun cevabı C seçeneğidir.